Merhaba arkadaşlar, TarzBebek Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaka çalışması yapacağız. Ben bu yaka çalışması için 3,5 numara şiş kullandım ve kalan iplerimi değerlendirmek adına koton iplerim vardı. Renk uyumlarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Koton iplerle çalışacağımız kız çocuklar için güzel bir yaka çalışması yapacağız. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Bir sonraki videoda başlangıç sayısı için 74 ilmek demişim ama orada bir yanlışlık var arkadaşlar. Hemen başlamadan önce onu düzelteyim. 75 ilmekle başlıyoruz yakamıza. 74 değil. Yakamız için ben 3,5 numara şişe 74 ilmek başladım. Bu 74 ilmeği 2 diş haroşa ördüm. Şimdi birlikte kurulumunu yapacağız. Yakamızdaki ajur çalışmamızla başlayacağız. Hemen baştan 7 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmeğimi düz olarak ördükten sonra hemen burada bir artırma yapıyorum. Bir doluyorum. Arada bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir artırma yaptıktan sonra arada 5 tane düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. 5 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düz. Bir doluyorum. Bir düz. Bir doluyorum. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonunda da 7 tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Ajurlarımızı da ajur olacak şekilde bütün ilmekleri ters olarak sıramızı tamamlayacağız.
Modelimizin 3. ve ön sırasındayız. Bu sırada hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ajurlarımız zaten oluştu. Bütün ilmekleri düz devam ediyoruz. Arkadan da bütün ilmeklerimizi ters ördükten sonra tekrar bir ajur çalışması yapacağız. Bu sırayı tamamen düz, arkadan da ilmeklerimizi ters örüp gelelim. Örgümüzün ön yüzünde yani 5. sıradayız. Birer tane ajurumuzu yaptık. Şimdi burada yine ajur çalışması yapacağız. En baştan 7 tane düz örmüştük. Şimdi 8 tane düz öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane düz ilmek ördükten sonra, yani zaten şuradaki ortadaki bir ilmeğimizin her iki yanında 4 sırada bir artırma yapacağız. 8 tane düz ördüm. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bu arada 5 ilmek örmüştük. Şimdi iki yandan artırma yaptığımız için arada bizim 7 ilmeğimiz oldu. Burada da 7 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane düz ördükten sonra tam bu ajurların üstünde yine birer tane artırma yapıyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum. Tekrar 7 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane düz ördükten sonra bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum ve 7 düzümü örüyorum. 4, 5, 6 ve 7. Bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sonda yine 8 tane ilmeğimiz kalacak. 8 ilmeğimizi de ördükten sonra arka sıradan bütün ilmeklerimizi yine ters öreceğiz. İkinci ajur artırmamızı da yapmış olduk. Şimdi ne yapıyorduk? Bu sırada bütün ilmeklerimizi hiçbir şey yapmadan önden düz, arkadan ters öreceğiz. Diğer sıramızda yine artırma işlemimizle devam edeceğiz. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arkadan da bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Şimdi burada 3. ajur çalışmamızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 9 tane ördükten sonra zaten burada ilmek kendini gösteriyor arkadaşlar. Hemen burada ortadaki bir ilmeğin her iki yanında artırmamı yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane artırıyorum. Aradaki ilmeklerimi yine düz örüyorum. Hemen burada ortadaki ilmeğin her iki yanında bir artırma yapıp bir düz örüp bir tane artırıp tekrar aradaki ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Yani üçüncü artırmamızı, üçüncü ajur çalışmamızı da yapmış olduk. Yine diğer seferlerde yaptığımız gibi arkadan ilmeklerimizi ters, önden düz, arkadan ters örüp ön yüzde dördüncü ajur çalışmamızı yapacağız. Üçüncü ajur çalışmamızı tamamladık. Şimdi dördüncü kez ajur kurulumunu yapacağız. Bu ajurları 5 kez tekrarladıktan sonra devam edeceğiz. Şimdi ben dördüncüyü, sonrasında da beşinci ajurumu kuruyorum. Sizler de bunu tamamladıktan sonra birlikte devam edelim. 5 kez ajur çalışmamızı tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5. ajurumuzu yaptıktan sonra yine düz ve ters sıralarımızı gittik. Şimdi burada renk çalışmasını yapacağız. Burada istediğiniz renkle devam edebilirsiniz. Hemen burada yine düz sıradayız zaten. Bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. İlmekleri düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Örgümüzün tersinde de bütün ilmeklerimizi düz olarak devam edeceğiz. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ön sırada ilmeklerimizi ters öreceğiz. Sıra sonuna kadar düz devam edelim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Burada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İki sıra düz ördük. Şimdi ters olarak devam edeceğiz. İlmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde şu şekilde iki sıra düz sıramız oldu. Şimdi diğer rengimizle yine arkadan ters örerek devam edeceğiz. Şöyle başlıyorum ben, sonrasında ipleri birbirine düğümlüyorum. Hemen bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örerek devam ediyoruz. Ön sırada da zaten artırma işlemimizi yapacağız. Şimdi burada ön sıramızda buradaki artırmalarımızı yapacağız. Ben bu yakada bir ilmek ördüm, bir artırma yaptım. Yani 1'e 1 artırma yaptım. Burada fırfır detayının biraz daha fazla olmasını sağladı. Şimdi bu ikinci yakamızda iki ilmekte bir tane artıracağım. Siz isterseniz 1'e 1, yani çok daha fazla marullu ve fırfırlı olmasını isterseniz bir ilmekte bir artırırsınız. Veya istemezseniz benim gibi, şimdi bunu da yapacağım gibi iki ilmekte bir tane artırma yapabilirsiniz. Şu yakanın başlangıç kısımları çok fazla kıvrılmasın, marullanmasın diye ben buradan 8-9 ilmek kadar düz ördükten sonra artırmalarımı başladım. Yine aynı şekilde devam edeceğiz.
İki baştan da 7-8 ilmek veya 8-9 ilmek kalana kadar düz örüp sonrasında 2 ilmekte bir tane artırma yapacağım. Dediğim gibi ben bu yakada bir ilmekte bir tane artırma yaptım. Çok daha fırfırlı oldu. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi baştan bir 8-9 ilmek, yani bunun bir sayısı yok. Birazcık daha düz dursun diye ben baştaki ilmeklerimi artırmadan örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek benim için yeterli. 9 tane ilmek ördükten sonra bu şekilde şişime bir tane artırma yapıyorum. 2 tane ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. 2 örüyorum. Bir artırıyorum. 2 örüyorum. Bir artırıyorum. 2 örüyorum. Bir artırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda 7, 8 veya 9 nasıl denk gelirse çok da önemli değil. İlmek kalınca artırmayı bırakıyoruz. Baştaki gibi, sıra başındaki gibi sadece düz örerek sıramızı tamamlıyoruz. Arkadan da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bundan sonrasında zaten bir süre düzü düz, tersi ters örerek devam edeceğiz. Şöyle sayayım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sırada haroşamızı koyacağız. Şimdi artırmalarımızı yaptıktan sonra arkadan ters, önden düz bir müddet örgümüzü ilerletelim. Burada üçüncü rengimizle de 7 sıra düz ördükten sonra 2 diş haroşa sırası ördüm. Ben haroşaları düz ördüğüm için arkadan da önden de düz olarak 2 diş haroşa sırası oluşturdum. Siz tersten örüyorsanız ters olarak da örebilirsiniz. 7 sıra düz, 2 diş haroşa ve burada artık kesme işlemimizi yapacağız. Ben kesmeleri tığla yapıyorum. Çok daha kolay oluyor. Siz isterseniz şişle de devam edebilirsiniz. Hemen düz örüyorum ve kesiyorum. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde kapatacağım.
Hem örmüş hem de kesmiş oluyorum. Yine arkaya bir sıra haroşa sırası düşmüş oluyor. Çünkü düz olarak kesiyorum bütün ilmeklerimi. Bu şekilde kesme işlemimizi bütün ilmeklerimize uygulayalım. Tüm ilmeklerimizi keserek kapattık. Şimdi burada kenar tığlamasını yapacağız. Zaten ipimiz burada kaldı tersten kestiğimiz için. Şimdi bu tarafa doğru kenarlarını tığlayacağız. Hemen tığımın başına doluyorum. İkili trabzan yapıyorum ve aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan yaptıktan sonra üstüne almadan şöyle 1, 2 yani 3 tane haroşa diyeyim. Onu göz kararı çok büzdürmeden ve çok volanlaştırmadan hemen şöyle kapatıyorum. Tekrar üstüne alıyorum. Birkaç tane arada boşluk bıraktıktan sonra yine bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. Üstüne almadan hemen bu araya batıp sabitliyorum. Tekrar üstüne alarak aynı noktaya 5 tane trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. Üstüne almadan batıyorum. Bu şekilde kenarlarımızı yaka boyunca oyasını yapalım. Sonra da buradaki çalışmamızı yapacağız. İpim yetmediği için bu rengi söküp tekrar aradaki renkle kenar oyamızı tamamladım ben. Tüm etrafını oyasını bitirdik. Şimdi buradaki yaka çalışmasını yapacağız. Hemen burada yine sarı ipimi alıyorum.
Burada hemen bir tane batarak devam edeceğim. Şimdi hemen şurasından aldığım ilmeğin içinden batarak bunu geçiriyorum ve kapatıyorum. Bu da tığla I-cord çalışması. Hemen yine buraya batıyorum. İçinden alıp tekrar kapatıyorum ilmeğimi. Tekrar bu şekilde de yakamızın etrafını yapacağız. Bir ilmek buradan alıyorum. Bir ilmek batıyorum. Çıktıktan sonra bunun içinden geçirip ilmeğimi kapatıyorum. Bir ilmek buradan alıyorum. Bir ilmek de buradan alıp kapatıyorum. Tekrar yapalım. Bunu çok sıkı, elimizi çok sıkı tutmadan yaparsak çok daha rahat yaparız. Bu şekilde de yaka etrafını tamamlamış olacağız. Sonra da bağcıklarını yapıp yakamızı bitireceğiz. Yakamızın etrafını böylece devam edelim. Tüm yakamızın etrafını tığladıktan sonra şimdi burada bağcık çalışmasını yapacağız. Aynı şekilde devam edeceğiz. Yine ilmeğin içinden alıyorum ve topluyorum. İlmeğin içinden alıp topluyorum. Bu şekilde. İsterseniz bu size zor gelirse direkt zincirle çekebilirsiniz. Tekrar ilmeğin içinden istediğiniz uzunlukta bağcığımızı da tamamlayabiliriz. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonrasında tığımızla tekrar buradan da bağcığımızı yapıp tamamlıyoruz. Evet, bağcıklarını da yaptıktan sonra yakamızı tamamlamış olduk. Bu şekilde çok da güzel bir yaka çalışması oldu. Örgü bilmeyen arkadaşlarımızın bile çok kolaylıkla, rahatlıkla örebilecekleri bir yaka çalışması. Kız bebeklerin, kız çocukların üzerine, elbiselerine, gömleklere ve hırka üzerlerine çok yakışan, çok da güzel bir model.
Rahatlıkla her yerde kullanabilirsiniz ki bu sayılarla bir 12-13 yaşa kadar örülebilir. Hatta benim kullandığım ipler koton ipler, ince ipler. Çünkü buradaki volan çalışması, fırfır çalışması kalın iplerde çok kaba olacağı için koton iplerle çalıştım ben. Siz daha kalın iplerle çalışırsanız, ki ben çok önermem, daha büyük yakalar elde edebilirsiniz. Dediğim gibi bu ilk yakada şurada 1'e 1 ilmek artırdım. Bir ilmek ördüm, bir ilmek artırdım. Biraz daha buradaki fırfır detayı daha fazla oldu. Bu çalışmamızda da 2 ilmekte bir tane artırdım. Biraz daha volan, yani fırfırı biraz daha az oldu. Siz hangisini tercih ederseniz her iki şekilde de aynı sayılarla örebilirsiniz. Umarım sizler de beğenerek çalışırsınız. Instagram sayfam Tarz Bebek sayfasını da takip ederek bana destek olabilirsiniz. YouTube kanalıma da ücretsiz abone olarak tüm örgülerimi ücretsiz bir şekilde detaylarıyla anlattığım sayfamda örebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.